Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Ben bugün karışık dolma yaptım. Kabak, biber, patlıcan. Hazırlarken çekmedim arkadaşlar. Sürekli elimi yıkamak zorundayım. O yüzden çekmedim. Hazırladım. Ocağa koydum. Altını yaktım. Suyunu da ayarladım. Bu zaten hepsi taze olduğu için kendi suyunu da salacak. Şöyle yeteri kadar suyunu koydum. Tuzunu attım. Ağzını kapatayım, pişsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Şöyle servis tabağına alayım, soğusun. Ben şu patlıcan köklerini de koydum arkadaşlar. Çok seviyorum. Böyle dolmanın ağzına kapatmıştım. Şöyle. Sıcak, elim yandı. Buradan patlıcan alayım. Yerine kabak. Çıkarayım soğusun. Çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Bahçemizin son mahsulleri kabaklar.
En küçüğü de bu da. İlaçsız olduğu için arkadaşlar gerçekten çok lezzetli. Bizlere afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.